Canınız yandığında hususuyla babalar sakın ola ki evlatlarınıza beddua etmeyin. Anneler beddua edebilir, duygusal yaklaşabilir. Tabiri caizse Cenab-ı Hak ona bir mühlet verir. Ama babanın canı yanarsa ve baba beddua ederse Cenab-ı Hak onu kabul eder, reddetmez. Anne babanın hususuyla babanın evladına duası, peygamberlerin ümmetlerine yapmış olduğu dualar mesabesindedir. Canın yandı, sabredeceksin. Evladına beddua etmeyeceksin. Bir baba evladına beddua ederse hiç şüphesiz, kuşkusuz gider yapışır onun yakasına. Sonra acısını kim çekecek? Ben mi çekeceğim? Senin evladının başına gelen cezayı, efayı sen çekeceksin. Canın yanacak, uyuyamayacaksın.